Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de PES oynuyoruz. Bugün yan hesapla bir maç atacağız. Uzun zamandır yan hesapla video çekmiyorum. Aslında geçenki videom ana hesapta, akıllı yardım videom ama o, o videoda ya az kadromda değildim. Bu kadromla oynamıyordum. Akıllı yardım etkinliği olduğu için farklı bir kadroyla oynuyordum. Bugün bu kadroyla bir maç yapacağım. Uzun zamandır ya dediğim gibi yapmıyoruz bu kadroyla maç. Bu sezonda da çok oynamadım. Ya, hatta ligde hiç maç yapmadım. İlk defa maçımızı yapacağız. Özledim bu kadroyu. dört iki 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 dizilişiyle oynuyorum. Bu diziliş, dizilişi çok seviyorum. Ee, oyuncu yerlerini de şöyle göstereyim. Kullanmak, kullanmak isteyenler için uzun topla kontrolle oynuyorum. Bu arada sesim kötü. Hasta olduğum için kusura bakmayın. Kadro bu şekilde. Bireysel talimatlarımı da göstereyim. Ofansif veriyorum. Pedri'ye burada ileriye attığı koşular çok iyi oluyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Bir savunmacı bir hücumcu oynatıyorum. Duruma göre şu beki de savunmacı yapabiliyorum. Ben de bir Costacurta alalım. Rüdiger yerini aldık. Kadro bu şekilde. Bu arada video, bu video minimum yüz like gelirse güzel olur. Son videolarımı atıyorsunuz. Buna da atarsanız güzel olur. O zaman bu kadroyu yazı kesmeden bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. Dördüncü klasmandan geldi. Dediğim gibi hiç maç atmadım bu hesapta. Ama güzel. Daha önce birinci klasmana çıkmış bir rakip gelmesi iyi oldu. Şöyle bir form durumuna bakalım. Gayet iyi. Sesimi çekeceksiniz bir iki gün. Yapacak bir şey yok. Vallahi hastayız. Geçer ya iki güne. Top çevirme oyunuyla oynuyor. dört iki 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 sağlam bir kadrosu var. Güzel bir kadrosu var. Defans hattı bu şekilde. O da dört iki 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 ile oynuyor. Güzel. Neymar özel basmış bu arada yüksek ihtimalle. doksan yedi oluyor. Bakalım nasıl oynayacak. Rakip de geldi arkadaşlar. Mikel Arteta ile oynuyor. Arteta top çevirme oyunu. Top çevirme oyunu, oyunuyla oynuyor. Biz Didier Deschamps uzun topla kontrayla oynuyoruz. Uzun topla kontraya alışmaya başladım. Seviyorum yani, bu aralar alıştım defans sistemine falan. Biraz daha alışmam lazım. Ondan sonra uzun topla kontraya da bizim de bir geçiş saati zamanımız gelmiştir. Hızlı kontra da oynarım bu arada ama uzun topla kontrayla oynarım bu tarz dizilişleri. üç forvet dizilişlerini hızlı kontra atakla oynarım ama. Yani. Umarım hızlı kontratağı unutmayız ya uzun topla alıştık diye. Şöyle kapattım. Çok basmayacaksınız uzun topla kontrada. Bir de ben burada yanlış mesela defans yaptım. Çift baskı da yapmayacaksınız. Şu şekilde yapacaksınız. Dostunuzu alacaksınız. Defans şeyine de dokunmayacaksınız hiç. E bu tarz pozisyonda tabii şut atmasın diye dokunacağız da burada kötü kötü bir faul geldi. Ya orta saha oyuncunu tutacaksınız sadece yakından takip etti. Onun dışında defansa falan çok ellemeyeceksiniz. Tabii rakibin şut açısı olur falan. O durumlarda geçebilirsiniz defansınıza. De Jong vurdu. Çok sert bir şut ama barajdan nişan aldı rakip. Şu kadar rahat ol- olmasın ama rahat olmasın bu kadar. Hiç pres yapamadılar ya. Tamam. Ah be. Tak. Tak. Ah be. Ee, şöyle burada geri çekebiliriz mesela. Upamecano orada yok edici olduğu için basmaya gitti de. Makalele. Şöyle terse çok iyi. Wan-Bissaka. Tak. Pedri'nin tek pası çok güzel. Haaland.
Atarsın. Mbappe çok güzel bitirdi. bir sıfır öne geçirtti bizi. Burada Haaland güzel bir pas attı orada. Mbappe de iyi bitirdi. Güzel geldik. Kontra atakları severiz hocam. Uzun topla kontrol oynuyoruz. Ya uzun topla kontrol olmasının nedeni bilmiyorum adını ya. Aslında çok da uzun top denemiyoruz. Bilmiyorum. Ah be, önde pres yapmamam lazım. Orada hata yaptım. Şurayı kapatacağız şimdi. Kanka sen burayı kapat. Tamam. Şöyle. Haaland. Bu arada rakip böyle bayağı geriden oyun kurmayı falan seviyorsa ben bu dizişte şey de yapabiliyorum. O S'lerin birini markaj veriyorum. Gidiyor işte dostuna markaj yapıyor. Bayağı defanstan çıkartmamaya çalışıyoruz. Güzel oluyor. Markajı kullanın ya duruma göre. Sadece forvetlere değil yani dosttaki oyuncularına falan veya stoperlerine, beklerine falan rakip geriden oyun kurmayı, build up'ı seviyorsa deneyebilirsiniz. Adam markajını iyi iş yapıyor yani. İşte beni görürsünüz. Özellikle şu da var. Mesela rakip defansta top çeviriyor ya. Beklere markaj verirseniz önleyebilirsiniz defansta top çevirmesini. O olay da var. Onu da yapabilirsiniz. Tabii oyunu durdurabilirsiniz. Ya, ya bu ne be? Çok kolay çalım yedik lan. Yanından sıyrıldı. Benim de hatam var tabii de yani. O kadar da kolay olmamalı ya. Şöyle. Olmadı. Alamadım. Araujo. Aldım. Yani bu hız patlaması nasıl bu kadar iyi kullanabildi orada ya? Pedri. Ah be. Ee, Upamecano. Alırım. Griezmann iyisin. İşte Pedri'ye ofansif vermemin avantajını gördünüz mü? Orada direkt gidiyor ileri. Şimdi Acuna. Kesti. Pedri attı abi, bunları çok iyi yapıyor ya. Orada ofansif verdiğimiz için bir anda arkadan geliyor ya. O demarke de oluyor arkadan geldiği için. Oyuncu tutamıyor da. Çok temiz bir kafa vuruşu da yaptı burada. bir sıfır diyorum. iki bir yaptı durumu. Aferin lan Pedri. Pedri yine hücuma katkısını yaptı orada. Güzel oluyor ya bu dizi işte. Bir de O S'miz var ya. O da hafif geride duruyor. O da boşluk kollayan oyuncu seçiyorum. Yine ileri gitsin diye. Ama bazı pozisyonlarda da geri duruyor tabii. İyi iş yapıyor. Wan-Bissaka'yı normalde sağ bek oynatıyordum. Sağ bek diyorum. Stoper oynatıyordum da. Orijinal stoperleri oynatmak istedim bu dizi işte. Hatta uzun topla kontrol diyeyim. Çünkü biraz daha boy pos önemli, fiziksel temas. Oyunda da fiziksel temas çok önemli. Burada Upamecano fiziksel teması göstereyim şu şekilde. doksan yedi. Oyundaki en iyi fiziksel temasa sahip stoperlerden. Araujo da aynı şekilde seksen dokuz. Yani birbirlerini iyi tamamlıyorlar.
Ee, oo. Mesela şurada nasıl bu kadar boşluk bulabiliyor ya? Haydi. Hadi be. Haydi lan Upa, Upamecano. Değiştir artık. Değiştiremiyoruz vallahi oyuncuyu ya. Güzel. Upamecano dengeli pasın var. İyi atarsın bu topları. Güzel top. Şöyle bir pas. Gecikti. Çok gecikti. Şurayı bastım Upamecano'yla. Güzel. Bayağı forvetleri o topları deniyor rakip. Yanlış defans yaptı bu arada. Şöyle bekledim. İncelikli top sürmeyi yaptık. Çok yerinde kullandık. Haaland olmadı. Çok güzel orta orada Acuña'dan da Haaland. Neredeyse onu Haaland için bu boş kale. Bu ya vallahi boş kale Haaland için ya. Şöyle güzel top. Acuña'nın pası. Hadi be Pedri'sin sen. Bunları atmalısın ya. Uuu, çok şık çekti yalnız. Nasıl basmış acaba Neymar'ı merak ediyorum. Yok sen de bir tık abarttın ama. Vallahi bir tane attın diye şu çalımı. Hep deniyorsun ya. Ay. Ama orada da çok garip geçti be. Alman lazım. Burada çift pres yapmam hoş olmadı. Güzel. Oyuncu değişikliğine gidelim hocam. Allah sesim ne kadar kötü ya. Vallahi berbat sesim. Hiç alışamadım ben de. Siz nasıl alışacağınızı bilmiyorum ama bu hesaba bayağı güzel epikler çıktı bu arada o paketten. Ya yirmi kaç tane? yirmi beş tane mi ne hakkı vardı? Bayağı temiz epikler çıktı. Şuraya Lautaro'yu alalım. Şuraya Mende'yi tamam, Guti'yi alalım. Guti'yi seviyorum ya. Guti keşke ana hesabıma da çıksa. Yani ana hesabıma rezalet top açılımı yaptım ya. Vallahi rezaletti yani. En kötü yaptığım top açılımlarından biriydi yani hesabıma yaptım. Benim ana hesabım çok bassız ya. Oyun benden nefret ediyor ana hesabımdan. Hiçbir şey vermiyor yani. Millet anca bir şeyler çıkıyor da bana vermediği için ben de artık tekli açmayı bıraktım epiklerden. Normalde açıyordum arada bir. Artık hiç açmıyorum. Ya ben, millete çıkıyor tek tek açınca arada. La bana hiç vermiyor ya. Bak bir Raul'ü verdi. Raul verdi ya. Raul'ü verdi. Bedava şeyden Raul verdi. Cruyff paketi gelmişti zamanında. İşte orada Cruyff'ü verse. Çok mutlu olurdum ya. Şimdi Neymar. Tak. Oğlum senin yapacağın defanstan vallahi hayır gelmez kimseye kanka. İsteyerek yapmamış olmalı ya o defansı. Camavinga. Camavinga'yı da çok seviyorum ya. Ulan Mario Camavinga harbi çok iyi oyunda ya. Muhteşem bir kart şu kart. Ben dedim abi o paketten açın diye ya. Muhteşem bir paketti. Ya üç oyuncunun da muhteşem olması, elimde para olsa vallahi açardım ya.
Ama salağına bak ya. Şu da foul değil ha. Sövdük de yani. Şu da foul değil bu arada ya. Şunu yaptığında ne geçti eline? Vallahi ne geçiyor eline ya? Oğlum gol at lan. Gol pozisyonuna girebileceğin pozisyonda etrafında dönüyorsun ya. Tamam şu dönmeleri ben de yapıyorum da oğlum bu kadar mal olmayın ya.
Siz malsınız. Ben sizden daha malım ama siz benden daha da
Baksana de yaptığı free kick. De Jong da free kick falan atıyor geri zekalı ya. Tamam. Tamam. Çok güzel. Berbat pas. Çok güzel. Ah be. Hayır attığın gol zaten saçma sapan bir gol. Lan ne yapıyorsun? Ne deniyorsun? Ben anlamadım seni ya. Aldım al. Geri zekalı al. Bir tane omuz koydum aldım ya. Ne kadar toksik aptal herifler var. Oğlum düzgün oynasana oyununu ya. iki bir kazandık. Rakip çok aptal olduğu için maç iyi olmadı. Yapacak bir şey yok. Bunu atacağım. Hastayım, daha da video çekecek eforum yok. Sen ne kadar salak bir adamsın ya. Yemin ederim gördüğüm en aptal rakiplerden biri ya. Neyse. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Toksik bir rakipti. Vallahi saçma sapan oynuyordu ama kazanmasını bildik. Çok da iyi oynamıyordu. Sadece etrafında dönüyordu. Şöyle dönüyordu. Bir tane patlaması yapıyordu. Şut atıyordu falan. Hiç, hiç, hiçbir şey yapmadı ya. Çok düz oynuyordu. Garip bir rakipti. Olsun kazandık. Bu arada bu videoya tekrar diyorum. Minimum yüz like gelirse güzel olur. Hasta hasta video çekiyoruz. Allah at, atın da bir mutlu edin beni. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.